Merhaba arkadaşlar, her videoda bir etkinlik yapıyorum. Videoda söylediğim kelimenin saniyesini ve Maldibet kullanıcı adınızı yorumlarınıza yazmanızı istiyorum. Videonun saniyesini doğru bilenler arasından elli kişiye free spin veriyorum Maldibet'ten. Bu free spinlerin çekim sınırı yok, yatırım şartı yok ve çekim yaptığınız sırada da belge istemiyoruz. Her videonun altında zaten şartları yazıyor, etkinliğin şartları, kuralları yazıyor. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi oyunumuza geçelim bari. Hadi bakalım şuradan yirmi tane tur böyle başlayalım bari. Okey. Hadi kazanacağız bir şey. <gasps> Oh, nice. Böyle patlatmaya zaten bakalım veriyor mu, vermiyor mu? Starlight Prenses ver canım bebeğim, her şeyim. Güzelim yani. Hadi. Bence güzel bir şeyler al- alabiliriz diye düşünüyorum da bakalım kısmet şans işte ne olacağı belli olmuyor. Burada da bazen vermiyor, hiçbir şey vermiyor. Ama böyle turbo spin'de sanki bir şeyler veriyor gibi. Hadi. Biraz daha devam, devam, devam. Bak altı çarpan var. Orada biraz daha devam etseydin ya. Neyse. Haydi, okey. Biraz arttıralım. Yine turbo spin. Oldu. Hadi, hadi, hadi. Come on. yüz yirmi T L. Oo. Patlat daha pat. Patlatsana. Şu kalpçikler gelince çok inanılmaz güzel ödüyor da bakalım bir şeyler. Free spinler kendileri gelse çok güzel olacak bence diye düşünüyorum. Bak sadece gösteriyor, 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 gösteriyor. Vermiyor. Neyse tamam. Şimdi biraz yine arttıralım. Arttırarak gidelim. Böyle çevirelim bari. Alıyor musun? Hadi be. Güzel ver. Hmm. Olacak mı? Olacak bence. Bence olacak diye düşünüyorum. Dur bakalım, dur bakalım göreceğiz. Bir tane free spin alalım ya. Böyle büyük aldık. Yani yapacak bir şey yok. Zorladı vermiyor zaten. O yüzden hadi bakalım canım benim. Kendini göster. Göster kendini, kendini göster. Hadi. Çarpan ver, çarpan ver, çarpan ver. Tamam beş tane çarpan. Dur bakayım zaten on sekiz bin T L'li aldım. Söyleyemiyorum, konuşamıyorum. Ver ver dokuz çarpan. Oo, okey, nice. Hadi. Devam ki.
Hadi bebişko, hadi canım. Hadi bebeğim, hadi. Bak yine zarara uğratıyor. Gerçekten artık sıkılmaya başladım ha. Çarpan da yok. Heh, vere vere çarpanlara bak ya. Neyse, yedi bin T L, on üç. Hadi. Zarardayız yine, yine zarar. Şimdi, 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 şimdi. Hmm. Bakalım. Alalım yirmi bin T L'yi yine alayım ya. Belki bu sefer belki bir şeyler verir yani. Yapacak bir şey yok. Bence verir gibime geliyor da bilmiyorum artık. Göreceğiz. Bakacağız yani. Hadi daha devam et. Tut bir şey yeşille. Oo. Tamam. Hadi biraz daha çarpan atsana be. Sadece iki çarpan mı ya? Baba çarpanlar da kaçıyor. Hadi be. seksen T L. Okey. Kalpçikler. Of ama. Hadi. Hadi sene. Hadi sene. Hadi bebişko hadi. Bak şimdi bak şimdi. seksen biraz daha yüksek tut tut yakala bir şeyler, çarpan ver şuraya. Bir çarpan at şuraya. Bak bu kalpçikler gelirse çok fazla güzel olacak. Hadi kalpleri ver. Kalpleri de kalpleri de ver ver ver. Çarpan at çarpan at. Vallahi çok pis küfür edeceğim. Çarpan at çarpan at çarpan at. Ya çarpan at. Oo iki tane tamam, sekiz on. <gasps> Devam devam devam. Bebiş. Oho tamam nice. Ne kadar oluyorsun? Ne kadar ne kadar ne kadar çarpan veriyorum da. Oo ne kadar oldu ya? Benim matematik fazla. Oha yirmi sekiz tamam, buradan kurtardık kurtardık. Deminkisini kurtardık, nice. Böyle devam et, böyle devam et, Allah'ını seversen devam et. Hadi üç çarpan var. Hadi be. Hadi be. Ya hadi ya. Hadi sene. Bak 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 çarpan çarpan nice, çarpan bir şeyler yok yine yok ya. Hadi buradan bari bir şeyler yakalasaydık. Of yani iyi, otuz beş bin deminkisini kurtardık, yine başladığımız yere döndük neredeyse. Şimdi ben diyorum ki alalım ne verdiyse <clears throat> turboyu alalım. Belki kendisi girer. Oy nice. Bir umut yani, kendisi girer diye umut, umudum var artık. Zorladık zorlamıyorum. Zaten bir tane daha alırsam vermeyecek. Hadi güzelim. Hadi bebeğim. Hadi canım. Hadi. Hadi. Yapıyoruz bu sporu. Hadi. Bak kalpçikler gel. O bin T L be. Hadi. Vallahi buraya attı skater. Bak veriyorum veriyorum. Versene skater ya. Bu kalpleri çok seviyorum var ya. Hii, tamam tamam. Çok güzel, çok fazla güzel oldu. Bu, buradan artık bir şeyler kazandırırsın diye umut ediyorum gerçekten. Yeter artık, yeter gerçekten. Hadi tut, yakala yakala bir şeyler yakala be. Hadi bak yeşil sarılar yandılar. Ay topladık sarıları.
Bak. Hadi be. İki çarpan da neyin nesiyse artık. Hadi ver bir çarpan. Güzel çarpan ver bebiş. Hadi. Hadi. Not girls, I need a big boy. Give me a big boy. Hadi. Hadi canım. Hadi bebişim. Hadi güzelim. Alıyor musun? Alıyor. Hadi ya. Vallahi hadi. <gasps> yirmi. Oha! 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 Bir de çarpanlara bak. Çarpanlara gel. Çarpanlara gel işte böyle. Buradan <coughs> buradan böyle devam et lütfen. Lütfen devam et. Lütfen lütfen devam et artık. Lütfen artık. Ya. Baba baba kaç bir şey vermiyor. Oo, otuz sekiz bak buradan kesin bak güzel. Ay çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Hadi. Hadi seksen dokuz dokuz bin. Hadi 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 son iki el. Son iki el tut yakala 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 yakala. seksen. Ben burada durdurmayı düş. Dur hadi bunlar da geçsinler. Oo hadi tut yakala. Bundan sonra zaten durduracağım. Zorlamıyorum. Alıyorum kaçıyorum. Bak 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 vermeye de devam ediyorum. İyi oldu. Bence çok güzel oldu. O yüzden bu da bir free spin etkinliğini hak etti bence. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.